Sizi biraz tanıyalım. Şöyle biraz kameraman arkadaşımız biraz daha yaklaştırırsa. İsmi, önce büyükten başlayalım. İsminiz?
Yaşar Ali Arslan.
Yaşar Ali Arslan. Yaşar Ali, siz olay anında evde miydiniz?
Çeşmenin yanındaydım.
Yani köy çeşmesinin yanındaydınız. Nasıl oldu olay? Bir bilginiz var mı? Yani evde değildiniz, onu biliyorum.
Uşak'ın Banaz ilçesi Yazıtepe köyündeyiz. Yazıtepe köyünde 19 Nisan'da bir yangın oluşmuştu ve bu yangını biz ÜLKEM Haber Ajansı olarak kayda almıştık. Ve şu anda o yangının mağdurlarından Halil Aslan'la beraberiz. Biz çekimleri yaptık. Şu anda yerler çekimlerde gördüğünüz gibi kepçelerle kürkülmüş. Fakat bununla ilgili Halil Arslan amcadan bilgi alacağız. Halil amca, şimdi tabii gördük, mağdursun. Peki size herhangi bir devletten bir yardım oldu mu?
Devletten 5000 lira yardım oldu. Bundan yani bir şey yani ne olur?
Bu eviniz yandığınızda tabii ben iki tane de genç delikanlı oğlunuzu gördüm.
Hı.
Burada kayıpları yani ne?
Eşyamız hepsi yandı, kül oldu, bir şeyimiz kalmadı.
Peki şu anda oturmuş olduğunuz, yani bizlerin de çekmiş olduğu, oturmuş olduğunuz ev kimin?
İyi basana ait oturmuş olduğumuz evin her yanı göçük. Yani mağdur durumdayız.
Son olarak şunu söylemek istiyorum Halil amca. Siz herhangi bir yerden maaş alıyor musunuz?
Bir yani 65'lik maaşım var, başka bir yerden maaş almıyorum.
Peki bizleri izleyenlere ve Sayın Cumhurbaşkanımıza bu konuyla alakalı bir şeyler söyleyeceğim demiştiniz.
Ha. Ha.
Tabii bundan şu anda <laughs> unuttunuz.
Ha.
Ben de hemen onu da mutlaka hatırlatın demiştiniz.
Hı.
Neler talep etmek istiyorsunuz?
Devletimizden yardım bekliyorum, Cumhurbaşkanımızdan.
Evet.
Yani
Kaç nüfus kalıyorsunuz şu anda?
5 nüfus kalıyoruz.
5 nüfus kalıyorsunuz.
Ha.
Son olarak dediğim gibi toparlamak gerekirse bize şöyle mağduriyetinizle alakalı. Ha, şunu da söylemek istiyorum. Peki bu yangında elinizdeki raporlarda, yangın raporunda neler söyleniyor yangınla ilgili?
Elimizdeki raporda yani karakol tuttuğu zabıta karşı, bir de yani itfaiyeye karşı bunlar var elimizde.
Nereden çıkmış yangın?
Direkten çıkmış.
Direkten çıkmış. Raporda kayıtlı mı bunlar?
Yani jandarma komutanlığında raporda kayıtlı.
Raporunda. Evet.